Selam. Şimdi oynayacağımız oyun Entropy Zero 2 Half-Life 3'e, Episode 3'e en yakın oyun olarak biliniyor, tanınıyor ve seviniyor. Bildiğiniz üzere Entropy Zero 2 1.7.1 yani güncelleme almış. Ben oynadığımda eski sürümüydü. Şimdi gelin sizle Half-Life 3'e en yakın modu ve gelmiş geçmiş en iyi modu oynayalım. Şimdi bölüm 1'den başlayalım. Chapter 0. Bölüm 0'dan başlayacağız. Sonra giderek artacak. Bakın bölümleri seçemiyoruz. Tıpkı normal Half-Life'da olduğu gibi. Önce biraz oynamamız gerekiyor. 15-20 dakikalık bir oynanış videosu çıkartmaya çalışacağım. Onda, çünkü bunu keyif ala ala bitirmek istiyorum. Entropy Zero'yu bitirdik. Normal bu Entropy Zero 2. Bu oyun başlarken bize uyarı veriyor. Biz kötü adamı oynuyoruz. Combine askeriyiz bildiğiniz üzere. Bazı yerlerde ilk oyundan tanıdığımız direnişlerle beraber direnişlere karşı savaşıyoruz. İnsanlara karşı savaşıyoruz. Bunu da biliyorsunuz. O yüzden oyun başta bir uyarıyor. Küçük yaştaki oyunculara fazla hitap etmiyor. Çünkü hani iyi olarak sandıkları insanlara karşı savaşırken birazcık sıkıntı olabiliyor o yüzden. Oyun bizi başta bir uyarıyor. Şu an arkada olaylar dönüyor, sesler geliyor, duyuyorsunuz muhtemelen birazdan da hikaye başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Ve evet. Heh. Böyle başlıyoruz.
In a year's time, maybe I'll have a promotion.
3650, 3650 diyelim ya da 3650 bizim şeyimiz, adımız 3650.
I got friends in high places. You know that.
36, bize 36 diyorlar. Peki. Şu an kendi ilerliyor. Ara sahne, ben bir şey yapmıyorum. Ih, niye böyle görüyoruz be? Ha, 36 gecikti. Ha, şimdi biz kontrol ediyoruz. Güzel. Oo, yağmur. Bayılırım. Take a right and the left. Sağa git sonra sola git. Ya oğlum dışarı çıksam olmuyor mu ya? Yağmurlu havalara bayılırım. Aa. Atış talimi yapılan yer. Bakın şeyler burada tutuluyor. Buraya giremiyorum. <laughs> Eyvah.
Of course, the question touches on one of the
Oraya girdi. Sorguluyorlar.
book questions.
Buradan. Da şöyle bir sağ sola.
Hey, 36. Up here.
Ha canım.
I'm dealing with the vents case.
Tamam.
You always get the interesting cases.
Bunu geçeceğim. Şeyleri öldüreceğim galiba. Headcrab'ları. Aha, evet. Biri gitti. O ne lan? Hoş. Kuşu öldürmüşler. Onu başka bir şey sandım. Silah sandım daha doğrusu. Alayım.
I feel like a TV dinner.
<laughs> Televizyon şey gibi hissediyorum kendimi. Yemeği.
28, can you hear me? My path is blocked. I hear you, 36.
Ateş.
I can get that vent cover open for you. Hold on.
Güzel. Ha. Lan! Sen deli değil misin oğlum? Bana ne saldırıyorsun? Ha, benim hakkımda konuşuyorlar. Aiden Walker'mış bizim adımız. Hapishane gününde ben gardiyanıyım. Arizona'da doğmuşum. Karım ölmüş. Biri çocuğumu almış. Ha, application. Oo, bayağı kötü bir hayatımız var. Ha. Ha, kızımızı kimin aldığını bulmaya çalışıyormuşuz. Oo. Biri onu öldürmüş. Biz mi öldürdük yoksa başka biri mi öldürdü kızımızı? Havalandırmalarda bir şey duydun mu diyor.
They're gonna throw away Everything I've worked for.
Bu uğraştığım her şeyi fırlatıp atacaklar. Yani şey yapacaklar. Onlara izin vermeyeceğim dedi. Oo. Silahımıza oo, şeyler güzel. Şu simgesi olan yerlere V ile 36 orada ne yapıyorsun? Hasta birisin. Ben masumum. Ne yaptığını biliyoruz. Ben değildim. O benden alınmıştı. Silahını indirdik. Tamam indirdim. Sakin, sakin. Şimdi bizim şansımız. İndirin onu dedi. Kaybolun lan. Aha, isyan başlattık. <laughs> Eyvah. Çık lan. İsyan başlattık. En sevdiğim silahı da aldım. Shotgun. Bayılırım. Oradan geldik. Oo, o kimdi lan? Ne oluyor? Ben masumum. Oh shit.
It won't happen again, I swear.
Bu tekrar olmayacak yemin ederim. Ha.
Of course. I'll double my rounds.
Şanslısın ki o adamların beşine değersin. Ha, bizi yakalamışlar ama bizi serbest bırakacaklar.
If yeah, was. Okay.
Ha, dışarı atıyorlar bizi. İlginç. Memory skipping, hafıza geçiliyor. Garip. Kızımızı bizim öldürdüğümüzü söylediler. Ama biz de diyoruz ki ben masumum. O benden alınmıştı falan filan. O arada ne olduğunu bilmiyoruz tabii ki. O şeyden önceki 11 ay önceyi görüyoruz şu anda. 11 ay önce.
Ha, şu Entropy Zero'nun ilki. Entropy Zero 1 bu. Buradan böyle başlıyoruz.
We're gonna clear this place nice and quick.
11 ay önce bu yaşanmış. Bak oynamıştık ya kanalda, şimdi videosu var. Arkaya gidip diğer videolara bakanlar Entropy Zero'nun videolarını orada bulacaklardır. Orada var.
If we can get that cargo back, we're all getting advances.
Aha.
That brings us a lot closer to our perks. Don't screw this up.
All protection team units.
Bakalım ne olacak.
Entering at will.
<laughs> Nasıl gidiyor? <laughs>
I'm innocent.
Ben masumum, hala bunu tekrarlayıp duruyor. Masumsan neler yapıyorsun kardeş diye sorarlar adama. Bakalım 300 FPS alıyorum lan bu arada. Oyun sağ üstte görünüyor. 294 FPS'teyim. 295. What the fuck. Evet, ilk oyunun sonunda böyle bizi bir kafese koymuşlardı ve böyle bir şeyler olmuştu. Öldük mü, kaldık mı, yoksa bizi upgrade mi ettiler, bizi güncelleştirdiler mi, yoksa başka bir şey mi oldu? Şimdi hepsini anlayıp göreceğiz. Şu an hala ara sahne evresindeyiz. Şu an bir şey yapamıyoruz. Geçmesini bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Suyun sesi çok gelirse kusura bakmayın, mikrofonu yakın tutmam gerekiyor. Yeni mikrofon alana kadar.
They locked me up. Medicated me.
Ha, beni
Outcasted me.
şehir dışı ettiler.
People took everything from me.
İnsanlar benim her şeyimden aldı. Çünkü kim oldu? Benim vallahi ama he,
My family. My morality. People took everything.
bu adamın kötü olmaması için hiçbir nedeni yok bu arada.
Then came the Combine.
Combine. İhtiyacım olan her şeyi bana verdi diyecek muhtemelen.
They listened. They told me that the problems of the mind are not the problems of the soul.
Onlar dinledi. Aha. İlginç.
I only had one thing to give up for this job. My humanity.
Bu iş için au.
Some would say I never had it anyway.
<laughs> Bu iş için vazgeçebileceğim tek bir şeyim vardı. O da insanlığım. Şöyle söyleyeyim ki ona hiç sahip olmadım dedi. Ve Entropy Zero 2 böylece başlamış oldu. Bir 5-6 dakika daha oynayalım. Çünkü daha fazla yapmam gereken işler var. Sonra bu videoyu size yetiştirmek istiyorum fazla gecikmeden. O yüzden şu 5-10 dakikalık bir girişte yapalım. Evet, bizi kafesin içine koymuşlardı böyle.
Sanırım ilk oyunda ne yaptığımızı gördüler. Böylece Combine'ın dikkatini çektik. Ve bizi böyle ödüllendiriyorlar. Galiba upgrade mi ediyorlar bilmiyorum. Oo, şey olduk. Ne derler buna? Çavuş. Ben bunlara çavuş diyorum. Combine Commander. Yani şey olarak geçiyor. Komando olarak geçiyor da. Çavuş diyorum ben. Vay. Upgrade ettiler yani bizi. Hop. What the? Bu da ne? Bekle. Ben geri döndüm. Au. Charge. Aa, orayı bağlamışlar. Charge yapıp güçlü bir atış yapabiliyorum. Evet. Ben geri döndüm. Onlar ölü mü sağ mı lan? Ölüymüş amık. Abi çok iyi ya. Bu arada 300 FPS alıyoruz. <laughs> Bunlar benim bıdıklar. Buradan bir şey basabiliyor muyum? Yok. Bir şey yapamıyorum. Pekala. Lan kapıyı aç. Aferin. Oo, you serve your purpose. Amacına hizmet ettin dedi ve öldürdü lan. Aa, benimle konuşuyor. Ha. Bak biz de şundan biriyiz.
That sucks.
<laughs> Judy Mossman enables. Judy Mossman. Judy Mossman'ı yakala ve bildiği şeyler ortaya çıkar.
I would hope I'd be getting the perks they promised me.
Do not abuse it.
Ege.
A flagship is being sent to extract you.
Bir gemi seni almak için gönderildi.
Okay, right. I'm on it then.
Tamam, o zaman yoldayım. Falan fuck you. Niye bekliyorsun?
Oh, right. Conversation is over. Okay.
<laughs> Tamam.
I should get moving. I need those credits.
Tamam, şimdi hareket et, benim o kredilere ihtiyacım var. <laughs> Tamam da neden hareket ediyorum? Buradan mı? Hayır. Buradan gideyim. Yok, buradan geldi. Ha. Ha, açıldı burası. Ha, asansör. Okey.
Overwatch activates Privileged Cognitive Unit 3650. Priority alert.
Ashes, küller.
All ground teams. Escort. Protect. Deliver. Unit 3650. You are tasked with directives.
Tamam.
Intercept malignant agent Judith Mossman. Code.
Clamp contain.
Clamp. Contain. Investigate and report non-patrol region.
Okey.
Failure to comply will result in perk termination.
Bir bakalım. O ne lan? Ha, deliği böylece kapattık. Oyun bize ne yapacağımızı göstermiş oldu yani. Orada buhar çıkan delikten böcekler gelecek. Ve ben o delikleri kapatacağım. Mesela böyle. De o tam deliğe düşmedi bu arada. Şöyle kapatayım. Yoksa kapanmayacak gibi. Tamam, o kapandı. Başka delik var mı?
Stop whining.
<laughs> Tamam, hallediyoruz, hallediyoruz. Aa, burası zaten kapanmış. Boşuna mermi harcamama gerek yok. Şuraya bir tane sallayayım. Orada ne var öyle? Yumurta lan o. Ama işe yaramıyor. Neyse gidelim o zaman. Aha, iki tane bombam kalmış. İki tane delik var. Tamam. Orada bir şey var mı? Yok. Şuraya bir bakayım. Bombaya ihtiyacım olacak. Bombalar ver. Güzel güzel. Bir şey indirdim. Ne indirdim bilmiyorum. Ha, şu kapıyı açtım.
Ha, taretler tekrar dizilebiliyor diyor yani. Oraya da attık. Şunlar oh shit. Dur lan, bunun seçenekler zorluk seviyesi kolay, zor. Yok, normalde kolay şey, normalde oynuyoruz şu anda. Combine askerinde oynuyoruz. Kolay da oynamıyoruz. Combine askerinde oynuyoruz. Çünkü video çektiğim için dakika başı ölmeye hiç gerek yok. O yüzden en iyi ve en zorluk bu. Al babacığım şunu da. Orada var. Hoppa. R2'muş. R2 muymuş lan silahın? Okey. Aldık da şeyimiz yok. Deliği kapatmamız lazım. Burası mıydı lan? Yo, burası değil. Hangi delik lan o? Tamam, delik kapanmış zaten. Diğeri niye gelmedi acaba? Neyse. Kalmış diğeri. Yapacak bir şey yok. Kalsın. Biz işimize bakarız. Dur. Kamerayı birazcık şöyle şuraya alabilirim. Ölmüş, okey. Abi yağmur sesi harika ya. Bayılıyorum yavrum. Çok az mermi alıyor bu ya. Yok lan yok. Ha, C ile gönderiyor. E ile takip et. Yok lan, gel gel. <laughs> Asker adam benim. Aziz Allah yatsı okunuyor. Heh, minik bir silah aldık. İki tane de bombam var. Güzel. Ne oldu lan? Burada neler olmuş böyle? Hoş. Kapandı. Aa. O umarım kimse bunu görmemiş. <laughs> Gördüler kanka ya. Ezan çok güzel okunuyor bu arada ya. Ses güzel geliyor. Size de geliyordur umarım ezan belki. Bunu alamıyorum bu arada. Şuradan.
Gireyim o zaman. Kendi bombama oturmam dışında hiçbir sorun yok. Güzel. Kapandı mı? Aa, bomba dışarı gitmiş. Kötü oldu bu. Bir tane bombam kaldı. Parazit. <laughs> Son bomba. Tamam, güzel. Bunun bombasına kullanırım yani. Abi bayılıyorum silaha ya. Shotgun'la buna bayılıyorum Half-Life'da. O taraf nereye gidiyor? Ne oluyor lan? Asit pislik. Orada bir şeyin kolu kalmış. Bunları aldım, tamam geri dön. Aa, no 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 no. Tam buradan şöyle geldim. Şöyle. Şurası değil de şuradan gireceğim. Aynı yere mi çıktım? Evet. Demek ki şu diğer tarafta yapmam gereken ya da çözmem gereken bir şey var. Buradan geçemediğime göre buraya inerim. Buradan buraya gelirim. Oradan değil. Buraya açmışım. Ha. Adamı buraya çivilemişim. Bunu sökemiyorum. Tamam. İki tane takip eden var şu anda. Bu ne lan? Niye mermileri alamıyorum ya? Lan salak. Yok lan, burası geldiğim yol ama. Bura mı açılacak? Hayır. Şu salak bakta kalmış.
Hold this position. Falling on me.
Falling on me. Ha.
This whole place is going to hell.
Bu lanet yer cehenneme gidecek. Gidiyor daha doğrusu. Dur bakayım. O öbürü bukta kalmış. Öbürü gelmiyor benimle. Gelemiyor daha doğrusu. Ah. Şöyle yapsam. Tamam, şurası o çıktı bize. Allah Allah. Bu kadar kaybolmasaydık keşke ya.
Tamam. Burası geldiğim yer. Burası bu salağın takıldığı yer. Çok ilginç. Şöyle bir kez daha kontrol edeyim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ezan da okundu.
Shit. Walk it off. Just walk it off.
<laughs> Şöyle gitsem. Buradan böyle gelsem. Buradan buraya dönsem. Buradan böyle gelsem. Buradan buraya geliyorum. Buraları kontrol ediyorum. Bir üst kata daha çıkmayı başardım. Pekala. Şimdi şöyle bir kontrol ediyorum. Aa diyorsun. Bıdık. Bıdık. Ha. Taretleri çekiyorlar. Buradan herhangi bir şey. Kapıyı açtım. Bizim çocuk taret burada. Tamam. Buradan açacağım bir şey. Vay, bu taraftan. Tamam. Tamam.
Come on. Move there. Stay put.
Yok yok yok.
You're coming with me.
Tamam, yolumuzu bulduk. En azından artık daha fazla kaybolmadan ya da diyebiliriz. Grafikler çok tatlı görünüyor bu arada. Bilmiyorum size nasıl görünüyor ama bana çok tatlı görünüyor. Bu loading ekranda ve şu loş ışığın altında bu ilk bölümü bitireceğim efendim. Çünkü hem namazı kılacağım şimdi, daha sonra yapmam gereken işler var. Birkaç tane online oyun var. Onlara bir göz atmaya çalışacağım. Bu kanalda sadece ve sadece oyunlar olacak bildiğiniz üzere. Şu oyun vardı. Neydi lan o oyun? Unuttum. Delta Force. Steam'de şu anda var. Delta Force'a bir bakacağım. Ondan da birkaç tane video gelebilir. Bir sürü videolar çıkartacağız. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşunuza gittiği takdirde tabii ki. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın. Şu loş ışığın altında bir sevdiği alayım. Öpüyorum. Bay bay.